Peki ya dünya güneşin büyüklüğünde olsaydı? Öncelikle bilmeliyiz ki güneşin çapı tam 1 milyon 390 bin kilometre. Yani dünyadan yaklaşık 109 kat daha büyük. Eğer dünya bu boyuta ulaşsaydı, kütlesi de devasa şekilde artardı. Tam 330 bin kat. Bu kadar büyük bir kütle, kendi çekim gücüyle merkezinde inanılmaz bir basınç oluşturur. Ve bu basınç tıpkı güneşte olduğu gibi hidrojen atomlarını helyuma dönüştürerek enerji üretmeye başlar. Yani dünya artık bir gezegen değil, yepyeni bir yıldız olurdu. Peki bunun sonucu ne olurdu? Öncelikle dünyanın yüzeyi milyonlarca dereceye ulaşır, plazma halindeki bir maddeler uzaya saçılırdı.